Patricia Scarlett inci tozu kalıcı güzelliğin en doğal yolu. Estetik ameliyatlara son. Botoks'a son. kozmetiğe para saçmaya son. Evet artık bunların hepsi mümkün. Çünkü şimdi Patricia Scarlett inci tozu maskesi var. Şimdi sizleri okyanus'tan gelen doğal güzellik Patricia Scarlett inci tozu tanıştırıyoruz. Bu toz sayesinde hep olmak istediğiniz kadar güzel ve çekici olacaksınız. Bu çok özel maske sayesinde kırışıklıklardan kurtulabilir, daha parlak ve pürüzsüz bir cilde sahip olabilirsiniz. Bu mükemmel ürün cildinizi güneş ışınlarından korurken daha esnek ve yeni bir cilde kavuşmanızı sağlayacak. İnci tozuyla gelen güzelliği hemen şimdi keşfedin ve cildinizi yenilenin. Peki neden inci tozu? Hemen anlatalım. İnci büyük zahmetler sonucunda elde edilen doğanın sunduğu en özel ve harika güzelliklerden biridir. Parlak, sedefli, pürüzsüz ve yuvarlak şekliyle de güzel ve estetiktir. İstiridye içindeki bir kum tanesinin zaman içinde kalsiyum karbonatla kaplanması sonucunda 3 yıl içinde oluşan inci bu çok özel ürün için öğütüldü ve güzelliğinize sunuldu. İnsanoğlu çağlar boyunca peşinde koştuğu güzellik arayışına günümüzde de devam etmektedir. Eski Mısırlıların çamurdan yaptıkları maskelerle başlattıkları güzellik akımına günümüzde estetik ameliyatlar, botokslar ve diğer alternatif yöntemlerle devam edilmektedir. Ancak bu yöntemler doğal olmadığı gibi uzman ve deneyimli kişiler tarafından yapılmadığında da tehlikelidir. Üstelik sağladıkları güzellik de geçicidir. Bu durum dünyadaki güzellik uzmanlarını doğal yöntemleri tercih etmeye yönlendirmiştir. İnci tozu da içeriğinde bulunan bioaktif moleküller ve ondan fazla taşıdığı mineral ve amino asitler sayesinde cilt metabolizmasını hızlandırırken hücreleri de yeniler ve kırışıklıkların oluşmasını engeller. Bilimsel araştırmalarla etkisi kanıtlanan inci tozu içeriğindeki doğal maddeleri koruyarak cilt üzerinde taze bir etki meydana getirir. Pürüzsüz ve sıkı ciltlerin kaynağı olan inci tozu 3000 yıllık tarihi boyunca kadınların doğal güzellik formülü olarak kullanılmıştır. Ve şimdi Patricia Scarlett inci tozu sayesinde siz de güzelliğinizi koruyabilir, pamuk prenses kadar güzel olabilirsiniz. Patricia Scarlett inci tozu öğütülmüş saf inciden oluşan %100 doğal bir üründür. En iyi istiridyelerden elde edilen okyanus incileri defalarca öğütülüp rafine edilerek toz haline getirilir. Çok ince olan bu toz gözeneklerin içine derinlemesine nüfuz ederek çift tarafından kolayca emilir. Düzenli olarak kullanıldığında cildin elastikiyetinin artmasını, kırışıklıkların önlenmesini ve hücrelerin yenilenmesini sağlar. Patricia Scarlett, inci tozunun inanılmaz etkisini gelin bir de kullanıcılardan dinleyelim. Son zamanlarda cildim istediğim kadar parlak ve sağlıklı görünmüyordu. Ve denediğim hiçbir kozmetik üründe işe yaramıyordu. Sonra bir gün bir arkadaşım Patricia Scarlett inci tozunu denememi tavsiye etti. Ve ben de tavsiyesine uydum. Haftada iki gün kullanmaya başladım. Sonuç inanılmazdı. Aradığım güzelliğe kavuşmuştum. Cildim için kullanacağım ürünlerin doğal ve güvenilir olması benim için çok önemli. Ancak o kadar çok güzellik ürünü var ki hangisini kullanacağıma karar veremiyor, cildime zarar vermeyecek vermeyeceklerinden emin olamıyordum. İşte Fatih'te Scarlett'ı bu yüzden seviyorum. Hem güzelliğime güzellik katıyor, hem de çok doğal ve güvenilir. Haftada iki defa kullanıyorum. Çok memnunum. Başka bir kozmetik malzemesi kullanmama da gerek kalmıyor. Hı. Arkadaşlarım nasıl oluyor da bu kadar güzel kalmaya başardığını soruyor. Evet, benim de İnci dağılındaki güzelliğimin sarı Patrisse Scarlet sizlere de tavsiye ederim. Genç ve güzel bir cilde sahip olmak için botoks yöntemini tercih ediyordum. Ancak hiç kalıcı olmuyordu. Ben de sık sık yaptırmak zorunda kalıyordum. Hiç ekonomik değildi. Yeni bir yöntem aramaya karar verdim. Güzellik danışmanım Patrisse Scarlet'ı önerdi. Kullandım ve artık asla botoks yaptırmayı düşünmüyorum. Çünkü artık hiç ihtiyacım yok. Siz de bu kadınlar kadar güzel olabilirsiniz. Üstelik diğer güzellik yöntemlerinin aksine Patricia Scarlett inci tozunun kullanımı çok kolay ve acısızdır. Yumurta akının yarısını ve 2 çay kaşığı inci tozunu bir bardağa boşaltıp kaşık veya blenderla mayonez kıvamına gelinceye kadar karıştırın. Karışımı göz çevresini açıkta bırakacak şekilde temiz cilde uygulayın. Maskeyi 20 dakika cildinizde bekletin ve uyguladıktan sonra makyaj yapmayın. Sonuçlarına inanamayacaksınız. Bu maskeyi düzenli olarak haftada bir veya iki kere kullandığınızda cildiniz bir bebeğin teri kadar taze olacak. Okyanustan gelen doğal güzellik Patricia Scarlet inci tozu güzelliğinize güzellik katacak. Bu çok özel maske sayesinde kırışıklıklardan kurtulabilecek, daha parlak ve pürüzsüz bir cilde sahip olacaksınız. Bu mükemmel ürün cildinizi güneş ışınlarından korurken daha esnek ve yeni bir cilde kavuşmanızı sağlayacak. İnci tozuyla gelen güzelliği hemen şimdi sizde de keşfedin. Müzik Sizleri de Patricia Scarlett'la güzelleşen kadınların dünyasına davet ediyoruz.